Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Fiyatların ikinci bölümündeyiz. Gidelim. Buradan hangisini açsam? Hangisini? Hangisi? Şu bomba güzel görünüyor. Aa, öldüm. Be. Dakika. Adamlar beni öldürdü. Evet, tekrar geldim. Arkadaşlar burada kontrol ablam da. Ben söylüyorum ablam neden böyle bir şey oldu. Ablam aldı. Hadi. Vurdum. Yuhu, yuhu. Şimdi başka insanlara da vurmam lazım. Ha, bir zombi. Hadi çabuk vurmam lazım. Ha, Vay be. Kaçıyor. Yuhu. Buraya gelip F F duy a duy. Tamam. Çok iyi. Gidelim. Ah, şu den bir kötü duruyor. Öldürelim. Ah, şu sütürüp de almış ya. Onu da öldür. Öbürünü de öldür. Yuhu, yuhu. <laughs> Bakalım. Şu baykuşu alayım. Tamam. Gel de gelecek. Elimden bırakırsam gider mi? Yok, gitmedi. Çok iyi. O kız kötü görünüyor. Kalkanı gitsin, onu öldüreceğim. Gitti. Aa. <laughs> O benim olmama gizlice giremezsin. <laughs> Yuhu. Ay bakın hangisi alsa, hangisi alsa bilemedim. Benim olma giremezsin. Girenler ölür. Ve işte hadi, hadi öldürebilirim. İşte bu. Ne, testere. Şimdi insanları keseceğim. Yahi. İşte. Gel buraya. Kestim. Bana çok kötü görüyorsun. Bir Robux alsa bir karakter yap bari. Yok. Sen de çok kötüsün. Öl bakalım. Hehehe. Yenilmez oldum ya. Harbiden. <laughs> Seni öldürmem lazım. Çünkü burası benim alanım. Silahla öldürsem daha mantıklı. Evet, daha mantıklı bence.
Hadi. Ha tamam gitti kalkanı öldü. Aa, zaten kendisi öldü. Heh tamam. O bensiz habersiz motosiklet mi alıyorsun? Al sana. Ama kalkana gitsin. Gitti. Hadi vur. Vurabilirim. Vur. Hadi. Aa. Aa, benim alıma gelmiş herkese. Radyo açamazsın bensiz habersiz. Aa, benim alanıma giremezsin. İşte bu. Dedi Utku. Hadi bakalım ölme zamanı. Hehehe. Ne zaman gelirse artık. Nasıl adam FF çekmiş? UF Un FF yazarak onun kalkanını indirebilirim. Şöyle Un FF ismini onun boşluk bırakma şöyle FF ismi de David. David. İşte, aynen FF çekmiş adam. Hadi öldürmem lazım. Yazı yerini kapatayım. Önümü kapat. Ama şimdi değil. Ha, tamam kapat. F ah ya. Un FF yazayım direkt. Un FF David. Un FF David. Hatta ona bir clown çekelim. Şuraya bir clown David. İzleyelim. David durdu. Bir tane kötü dondurmacı geliyor. Kontrol yaz. Un kontrol yazmam lazım. Un kontrol. Enter. Evet. Orada. Kendime bir clown çekmek istiyorum. Clown M yazmam lazım. Clown M. Hatta sesi de açayım. Şöyle. Tamam. Göze al. Olamaz. Olamaz. Bu ne ya? Çocuk tutuyor elinde. Hayır. Çok korkunçtu. F F çekeyim. Tamam. Şu güzele benziyor. Tek atan. Hadi öldürmem lazım. Ayağına değdi. Hadi.
Yok be. O da öldürebilirim, öldürebilirim. Vay be. Aa, benim FF'm var. Neden kaçıyorum? <laughs> Saçma. Hadi çabuk. İşte bu. Fly falan çeksem bile yine de öyle şey. Emine aşağı. O fly power. Aa, ne oluyor ya? Al sana. Ah be. Oradan kill Lucas yazacağım. Bu çok can sıkıcı. Silelim. Kill Aa, kill olmuyormuş. Kill Lucas. Ya yine mi yanlış ya? Kill yokmuş. Ya ben neden bunu öne doğru atmalıyım? Önüne doğru.
Some days you're the only thing I know.
İşte bu. O bir izinsiz giremezsin.
Only thing that's burning when the nights grow cold. Can't look away, can't look away.
O ikisini birden yedi bir mermi. Vay be.
Beg you to stay, beg you to stay, yeah.
Hadi. O, fly yapmam lazım, uçayım.
Sometimes you're a stranger in my bed.
Fly.
Don't know if you love me or you want push me
Şöyle. Fly me. E'ye basayım. Şöyle E. Tamam.
and beg me to stay, yeah.
Den bir. Den bir. Nerede? Uçayım. Tamam. İyi. Hop. Den bir. Öldün. Aa, oha ama. <laughs> Oo, bir mermi iki kişi. Bir taşla iki kuş. Hop. Bir taşla bir kuş. Ne mantık. <laughs> Çok komik ya. Ha. Öldürelim.
Some days you're the only thing I know. Only thing that's burning when the nights grow cold.
Ben neden götümü yere soktum?
Can't look away, can't look away. Beg you to stay, beg you to stay, yeah.
Abi. Loki al sana.
Sometimes you're a stranger in my bed.
Benim yerde o den bir evim.
Don't know if you love me.
Ne? Kontrol Hüsefar yazmış ama ben oyundan bu arada ben kaç kişi öldürdüm? Bir bakayım. Yok, gözükmüyor şu anlık. Yani şöyle. Hadi bakalım. Aa, Lucas senden çok nefret. 10 ice yazsam olur. 10 ice. 10 ice. 10 kontrol yazmam lazım. Oo.
Tamam. Aa, görünmez olmanın yolunu buldum. UNFF yazayım ve hiç görünmeyeyim. UNFF. Tamam, görünmez oldum. <laughs> Çok iyi. Şöyle bir yazım gitsin. Tamam. Aa, elimdeki şey de gözükmüyor. Tamamen görünmez oldum. Yuhuu. Ol bakalım. Ne oldu ha? Aa, olmadı. Hadi. Aa, AFK kişileri sevmem. AFK kişileri sevmem demiş miydim? Tamam. Aa, ya. Hadi. Aa, AFK birisi de. Aa, kalkanı var şu anlık. Kalkanı olmayan. Aha işte bu. Al bakalım. <laughs> Loki sana nefret ediyorum. Al bakalım. Tamam. Yayın içine girmişim. What? Acaba? Ya çok iyiyim ya. Şey yazalım. Mesela diyelim ki şuraya talk. Mesela kim olsun? Jimozo. Jibozo. Dur. Tekrar yanlış yazdım. Talk. Jomozo. Nerede? İmnup. İmnup. Şimdi bak Jomozo İmnup dedi. <laughs> Ne komik ya. <laughs> Çok komik. <laughs> Aa, İmnup kaldı. <laughs> Aa, başka kişilere de İmnup demem lazım. Böyle öldüreyim sonra herkese İmnup diyeceğim. Tamam. Şimdi yazarım. Talk. Mesela kim olsun? Şöyle listeden bakalım. Ya dur. Heh, tamam. Mesela 0xx. Tamam. 0 0 x büyük x tamam. İmnup. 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 Hehe, yeter bence. Tamam. Aa, çok büyük yazdık. Çok büyük yazdık ya. Sadece imnup yeter bence. Yazayım. Hadi. Talk 0 x x imnup. Tamam, şimdi nerede o? Bakalım. Yok, bu değil. Aa, şu. İşte <laughs> imnup.
İmnoob diyenleri sevmem. <laughs> Ne espriliyim ya. Çok komik. Hadi bakalım. Ya cam ya yok. Kılıçla mı öldürsem? Şuradan bir kılıç alayım. Çünkü çok zor öldü. Balina hala beni öldürdü. Orada Invisible yazayım yine. Invisible mi? Invisible mi? Tamam. Şimdi UFF. Tamam. Yaz. Silah. Evet. Aa, ya. Gerçekten çok. Ya bana cahil yaptılar. Olamaz. Bu arada çok ışınmış bu. Şöyle yapalım. Tamam. Heh. Neredeler? Ha, tamam.
Oo Pan.
Evet.
Bakıyorum da free admin oynuyoruz.
Evet. Firat bir de oynuyor.
Sana çok güveniyorum.
Bak şimdi bak. Top. Pırpı. İp. Bak kakı. Neden olmadı? Ha dur. Ha öldü adam. Çünkü ondan olmadı. Bak ama. Talk. Mesela store. İp. İmnop olsa da ya. Bak ama bak. Şimdi bak.
Vay.
Nerede o?
Aa,
Zombiler 10 F, ay F F yazayım da zombiler saldıramaz. Ne oldu? Tek ses çıkarıyorlar. Hem ne olsa.
ben gidiyorum Pan.
Tamam bak. Tamam. Şöyle, şunu alalım. Oo. Yok işte bu. Oh be. Aa, bum. Bum. <laughs> Çok iyi. Hadi. Bir dakika. Cihar be Bakot. Ve uy, dur ben ne yapıyorum ya? Al bakalım. İşte bu.
Şöyle. Ya yenilmez oldum var ya. İşte bu abi. İşte bu. Ben yenilmez oldum harbiden. Abi. Al bakalım. Tuzaklara basın. Aa, vay be. İşte bu. İşte bu. Hepsini öldürüyorum. İşte bu. İki tane bakon var. Şöyle uçayım. Ya işte budur ya. İşte budur. İşte bu. Bir dakika. İşte bu. Aa, bir şey öğrendim. Şöyle kişilere bile vurabiliyorum. Ne oluyor? Ekranı kaldırıyor. Ne? İşte bu. Aa, dur. Şunu. Tamam. Hem daha neler var. Bu. Sonra efsane. O kadar küçük bu efsanevi. Nereden efsanevi oluyor bu derseniz. Böyle oluyor. Hatta dur, FF yazınca ben Ay ne oluyor ya? Ben bunları istemiyorum. Sonsuz işte.
İşte bu, işte bu çok iyi. Oo. Evet, bu benim. Ah, biraz kastı. Arkadaşlar, sırf dediğim böyle kastığı için oyunu bitiriyorum. Arkadaşlar, bitirişimi yapıyorum. Tap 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 tap.